Hepinize merhaba arkadaşlarım. Bu ben Nefise. Bugün arkadaşlarım slime oynayacağız. Arkadaşlarım Allah rızası için bir yani like atmayı unutmayın arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Eğer annenizi babanızı seviyorsanız çok güzel oldu bu slime. Ben az önce onu bekledim. Sizinle beraber yapmak istedim çünkü. Arkadaşlarım slime güzel aslında, biliyor musunuz? Size de bunu göstermek istedim arkadaşlarım. Şöyle isterseniz. Şöyle bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok güzel gözüküyor. 1, 2, 3. Hop diyecektim, balon olmadı. Baloncuk yapmaya deneyeceğim arkadaşlar. Bakalım olacak mı tam. 3. Dur, hatta bu arkadaşlar böyle süzülsün. Ben süzülmesini görmek istiyorum şöyle. Arkadaşlar şöyle süzüldü. Arkadaşlar şimdi susun. Herkes bir sussun. Bakın arkadaşlar. Sesim nasıl? Şöyle göstereyim. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Şöyle. Son kez bir daha göstereceğim arkadaşlarım. Zaman kısıtlı çünkü ben matematik testimi falan çözeceğim. 3, 2, 1. Aa, çok güzel oldu arkadaşlarım. Ben böyle bırakmak istiyorum. Arkadaşlarım videomu beğenmeyi ve kanalımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum ben. Arkadaşlarım ben böyle baloncuk yapmayı çok seviyorum, biliyor musunuz? Arkadaşlarım son kez bir daha göstereyim sizlere şu slime'ı. Bu arkadaşlarım aslında sıvıktı. Ben bunu tekrardan katılaştırdım. Güzel oldu aslında yani. 3, 2, 1. Oy çok güzel oldu. Şöyle göstereyim. Sesi çok güzel geliyor arkadaşlarım. Ay bir daha göstereyim, bir daha gösterelim. Son kez ben böyle göstereceğim sizlere bu slime'ın güzelliğini arkadaşlarım. Şöyle. Çok güzel oldu arkadaşlar. Woohoo!
Arkadaşlar biliyorsunuz korona olduğu için ben de çok video atmıyorum böyle. Evet. Arkadaşlarım siz de evde kalın sakın yani dışarı çıkmayın arkadaşlarım. Öyle yani nasıl desem yani oyun falan oynayayım falan yani böyle. Neyse. Tekrardan gösterelim. Arkadaşlar çok güzel. Allah'ım müthiş. Çok güzel oldu arkadaşlarım. Baloncuk çok güzel çıktı. Son kez bir daha yapalım bakalım baloncuk bu sefer çıkarsa. Yani hadi bakalım videoyu orada bitiririz. Evet. Ben bunu şöyle şöyle yapayım. Yani böyle açayım. Görüyor musunuz? Müthiş ötesi. Oo, arkadaşlar çok güzel oldu. Ay ama süzüldü. Keşke görseydiniz ama tam kamerayı böyle koyamadım da o yüzden tam göremiyorsunuz. Evet arkadaşlarım, bu son defa göstereceğim. Vallahi bu sefer göstermeyeceğim. İzleyin. Arkadaşlarım izleyin. Güzellik yani. O kadar söylüyorum. Arkadaşlarım sizden bir ricam var. Ne olursunuz bunları yapın. Arkadaşlar ne olursunuz videoyu beğenin. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri de açın arkadaşlarım. Yani sizleri çok seviyorum. Kocaman kalpler gönderiyorum arkadaşlarım. Ve görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum.